Beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Abim de yanımda.
Merhaba.
Abiyi bir görürsek gördüm. Sana elma atacağım. Nereye atlayacağız abi? Bu sefer ben belirleyeyim.
Zaten ben buraya atlayacaktım. AK buldum. İlk şeyde de bulmazsın.
Ben de bu silahı buldum. Ha, bizde desen vardı bu silah. Bugün o M24.
M24 mü?
E baksana. M24'te de desenimiz var. Of, of, güzel. Ama bu silahın deseni süreli, bugün aldık. AK buldum. Abi AK, abi bu silah yerine AK'yi alayım mı?
Al. Şu Quarry'e gidelim canım.
Quarry'e mi? Tamam. Ha, bizim alana gitmemiz lazım.
Ben şu eve giriyorum.
O eve mi?
Niye almışsın M24'ü?
Abi ama sen çok ilerlemişsin ya.
Tamam. Bir araba da bulalım.
Ben eski yerdeyim ya.
E gel.
Tamam da sen çok iler.
Oo, vuruyor biri.
Aa, ben bir şey yapmıyorum. Sen git. Öldürüyor musun? Öldürdün. Binelim mi arabaya?
Bekle, bineriz.
Biraz lootlayalım ya.
Şurada.
Ben senin girdin.
Biz burayı lootlayalım. Sonra görüşürüz. Arabada görüşürüz.
Sen de bana 3x. Ana adam var.
Hı?
Öldürdüm.
Helal olsun. Silah var mı?
Var.
Ya ne yapayım ben o silahı can ya, hiç sevmiyorum.
Abi dur, veriyorum sana M24'ü.
Veriyor musun sen?
Hı hı. Al attım.
Gel arabaya binelim.
Tamam.
Sen
Bakayım.
atla.
Tamam dur dur. Şuna bir bakacağım, şuradaki loot'a.
Tamam, ondan çıkan silah benim.
Mermi aldım.
Ne çıktı onda?
Mermi aldım ben sadece.
Aa, adam.
Adam mı?
Bak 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 bak. İki kişi koşturuyor.
Bakayım nerede adam?
Bak önümüzde. Bayılttım.
Ben de diğer adam nerede? Aa, bana vuruyorlar. Aa, burada. Helal olsun. Gel.
Bu kadar ya.
Birisi daha var mı?
Yok, alan geliyor.
Tamam.
Sen hızlıca bas.
Bakayım alana.
Bu kadar ya dört.
Çıktık.
Evet. Güzel şarkı yaptım.
Evet. Bak ben bakıyorum hiç.
Bu arada daha demin öldürdüğümüz adamlar bot değildi.
Ha?
Evet. Çünkü bayılttı seni. Bot seni bayıltır mı? Gıdım gıdım vuruyor bot. Ama belki pro bottu. Ah. Benzin bitti.
Dur, sende benzin vardı.
İyi ki almışım benzini. Bin bin. Vuruyorlar mı?
Aha.
İn bakalım.
Şu taraflardan. Ha, gördüm. Bir tane birisi gördüm.
İşaretle.
Şöyle gitti abi.
Şöyle gitti derken.
Şöyle gitti işte. Allah Allah, işaret diyemedim. Şöyle gitti de.
Nereye işaretli?
<laughs> Şu yoldan işte gitmişti şöyle. Dur. Ben bir odama bakacağım.
Sıkma hemen.
Sen arabaya bindin mi?
Araba geliyor. Sıkma. Durdu araba.
Nerede göremiyorum.
Ver coşkuyu. Burada. Korkaklar. Peşlerine düşelim mi?
Olur.
Ha, 556 var, 3 mermim var.
556 var mı?
556 nasıl şey?
Yeşil olan.
Var, iki tane var.
İki tane mi? Ha, alttakini atsana. Koyuyorlar adam.
Attım. Al.
Gel sen de binelim arabayı.
Abi Pochinki
Can sen sür arabayı. Ben can basacağım, bekle. Bekle, nereye gidiyorsun?
şu taraftan gitmişlerdi değil mi adamlar şu taraftan? Aa, adamlar alana gitmişler.
Araba var Can, ben arabaya bakıyorum.
O buggy mi?
Toros.
Ben o eve bakıyorum.
Niye sıkıyorsun?
Toros'a vuruyorum. Bak. Bunun için. Çünkü adamları göremeyecektik. Şuradaki kapı açık. Kapı. Patlatmışlar. Kapıyı kırmışlar da. Aa, ben şurada yatacağım.
Arkadan gelmişler.
Arkamızdan şey vuruyor. Mini var o adamda. Dur miniyi ben alayım.
Sen nereye baktın?
Şu tarafta da adamlar var. Bu taraftaki öldü. Toros var şu tarafta. Oradaki adamlar oraya.
Aa, gördüm adamı.
Ben şu adamdan mini alacağım. Oo, adamın 6x'i varmış.
Burada.
Adamın 6x'i. Aa! Adamda AVM varmış.
Ne?
Evet. Adam drop çözmüş abi. Abi ben bayıldım alana. Adamda AVM varmış da ben bayıldım. Bana gel abi, bayıldım. Hala vur.
Karşıdaki de vuruyor, bekle.
Tamam da ben bayıldım. Beni kurtarsana. Beni kurtar beni.
Dur.
Ya benim cam basmam lazım. Ama çok çok zor, hızlı cam basmam lazım. Yetişti. Adamın AVM'si varmış abi. Bir vurdu. Şuraya bakıyorum ben.
Vurdum.
Bakıyorum ben.
Gel Can, gidiyoruz. Uzak.
Canım çok az. Abi canım çok az. Bayılacağım. Turboya bassana.
Basıyorum.
Yetişemedi abi. Beni kurtarman lazım. Abim. Ben bayıldım. Arabadan düştüm. Ya benim 6 tane sargı bezim varmış bir de. Bana bir kit atsana ya. Atsan kit.
Attım.
Bastım.
Ben de basıyorum.
Ben arabaya bindim. Ben sürüyorum abi.
Tamam, turboya bas. Bastın mı?
Bastım. Vardır inşallah. İnşallah yoktur adam. Var mı? Buggy'e binelim istersen.
Gel Can, alan geliyor senin canına.
Buggy'e mi binelim?
Hayır hayır gel.
Dur ya.
Çabuk gel. Sen de şu drop'u tutalım mı?
O kenarı. Olur.
Deme. Deme bunu bize. Neyse yokuştan belki gider. İzin çağır. Koş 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 koş. Çok kötü götürür bu. Çok kötü götürür bu.
Yo. Yo.
Hiç de kötü götür.
Götürmüyor. Sen niye silahla gidiyorsun? Ben bakıyorum drop'a.
Evet tamam. Can şurada birileri var.
Abi ben öldüm abi.
Bayılttım birini.
Ben öldüm. Ben öldüm abi.
Görüşürüz Can.
Ben seni izleyeceğim. Nereden izleniliyor?
Şurada.
Sana bakıyorum. Sen istersen beni lootla. Bende 6x vardı.
Evet.
Adam abi. Ya.
Vurdum bir kere.
Vurdun mu?
Evet.
Adamı gördün mü?
Bir kere daha vurdum. Tarıyorlar. Tarıyorlar.
Gördüm adamı.
Çıkart.
Adam.
Tarama modun. Haydi.
Abi tek mermiliği al. Tek mermiliği al. Tek mermiliği al. Bakıyorum sana. O 6x almışsın.
İndir.
Canın çok az. Öleceksin. Öldün öldün.
Hadi ya, dolmuyor ki. Böyle böyle şey olmaz ya. Kaçıncı olduk ya? Dördüncü. Güzel oynadık ama güzel maçtı.
Evet. Sen olmuşsun abi takımın adı.
Güzeldi ya. Evet, videoyu bitiriyoruz. Şöyle el sallıyorum ben, hadi. Bitiriyoruz videoyu.
Dur. Ben de bir geleyim. Ben de bir el sallayayım.
Haydi. 3 2 1 deyince Can. 3. En üstte bak şu. 3 2 1. Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.